Sol yapıyor vurmayalım diye. Siktir oradan hadi bay bay.
Ay! Lan çıkamıyorum.
Bizim şeylerimiz duymuyor.
Önünü sikeyim. Bir ton şey var lan. Oo, ben
Pardon pardon.
Silah kalmadı ya.
amınıza koydum.
Pardon, al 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 al.
Kalmadı ya.
Glock attım birine. Kime geldiyse bilmiyorum.
Bana geldi.
Adamsın.
Mermisi? Mermisini de verseydin iyi olurdu amına koyayım.
Mermi mi? Dur mermiyi de vereyim.
Ha.
Mermisi bende yok. Mermisi burada oğlum. Mermiyi alamadım.
Şey sen nerede?
Ben kamera bir de drone al. Ne oluyor lan?
O abi geldi direkt amına koyayım herhalde ya.
Daha yeni. <laughs> Enes kükredi amına koyayım daha baştan.
Orospu.
<laughs>
Mermi. Drone bataryasını veriyorum şu an sana.
Ne oluyor oğlum? Geldik içeri gir içeri. <laughs>
Hayır gelmedi gelmedi. Bağırarak yerimizi buluyor bu. Gelin hareket edelim artık.
O siktir.
Bence öyle bir şey var. Bu o yüzden bağırıp duruyor.
Olabilir lan. Oyun.
Yani iyi loot yapmamız lazım pezevengi alt etmemiz için.
Evet evet. Oyuncu olmak daha gerici lan bu arada.
Hiçbir şey yok ya. Bıçak var amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Geldi geldi.
Geldi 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 geldi. Nerede ya?
Nerede orası çocuk?
Gelmemiş gelmemiş.
Gelince gidelim. Gelince gidelim. Gelince aşağı uçalım beyler.
Gelecek gidelim gelecek gidelim.
Bekleyelim bunu.
Ama o atlayabiliyor at.
<laughs>
Geliyor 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 geliyor. Vallahi geliyor. Atla atla geldi lan geldi yakın yakın.
Nasıl geliyor lan?
Yakın çok yakın. Gece görüşüne baktım.
Harbi mi? Atladım.
Yürüyerek geliyor. Yürüyerek geliyor evet.
Orospu Enes.
<laughs> Aa tuzağa bastı.
Bak gördün mü bak.
<laughs>
O tuzağı görmüyor. O tuzağı görmüyor kendisinde. Bizi görüyor sadece bence.
Vay amına koyayım.
Bize bence et şey görüyor. İnsanmış gibi gösteriyor öyle. Hani burada
Aa,
Evet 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 evet.
bir şüpheli gibi bir şey var diyor kırmızı.
olabilir lan.
Gidiyor oraya öyle ya da yan yatıyor.
Şey kan kokusu falan çıkıyor herhalde etten. Ama adam harbi çok yakın beyler.
Ananı sikeyim kaldık yalnız ya.
Oğlum gitmeyek oraya, gitmeyek.
Beyler, of of tekrar yukarı mı kaçsak geldiğinde?
Aa evet.
Gördüm lan o.
Yukarı mı kaçacağız?
Evet oğlum burası çıkmaz sokak gibi oldu amına.
Şurada bir ev mev bir şey vardır oğlum. Bak en uçta bir şey var. Oraya gidelim bence. Oraya git.
Geldi.
Lan geliyor geldi geldi geldi.
Geldi. Geldi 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 geldi. Oğlum nasıl <laughs> nasıl oynuyor, nasıl oynuyor? Lan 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 lan.
Allah!
Oh!
Burası kaçı.
<laughs> Amına kodum. Yak yak piç yak.
Gelin gelin gelin. Hook'a gidin, hook'a gidin. Kaçak kaçak amına koyayım gelin.
Koş. Koş.
Tırmanmaya, uçmaya gelin amına koyayım.
Durmuyor, durmuyor. Öldürmeden durmuyor orospu.
Aa, sağa sol yapıyor vurmayalım diye. Siktir oradan hadi bay bay.
Ay lan çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Lan oğlum. Lan çıkamıyorum lan.
Vurdu vurdu şu anı vurdu.
Lan baka girdim oğlum ya.
Mal şu an kaldı ya. Gel gidelim.
Yardıma gidelim ki. Ben de düşüyorum.
Kanka ya. Orospu çocuğu.
Şu an ağzını yüzünü sikeyim. <laughs>
Oğlum bu çok zor lan. Git sene siktir git ya.
Ananı sikeyim.
Kanka bu bizi sikecek götümüzden. <laughs> Çok zor.
Ananı sikeyim.
Ben bunu sağ sol yapıyorum, bıçaklıyorum, sağ sol yapıyorum. Kaçıyor benden kaçıyor.
<laughs> Ölüyorum lan.
Bende kit vardı dur.
Bu çocuğu.
Bekliyorum bekliyorum. Oh.
Hah. Gel siktir olup gidelim.
Nasıl bug'a girdi ya?
Enerjisi bitti, enerjisi bitti galiba.
Geliyor geliyor geliyor. Orospu geliyor. Orospu çocuğu geliyor.
Saldıramıyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor.
Sağ sol yapıyor, sağ sol yapıyor.
Geliyor.
Aa, zıplıyor zıplıyor.
Kerem sen kalacaksın. Kaç amına koyayım.
Kerem koş koş.
Yarrak kafalı Kerem ya.
Kaçıyor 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 kaçıyor. Lan kaçıyor kaçıyor.
<laughs> Gel gel.
Bizden kaçıyor.
Ya sikerim.
Enerjisi bitti. Vuramadı bana. Ağzına sıçtım bıçakla onun.
Tamam abi seriden şey yapalım ya.
Enerjisi mi var? Çabuk loot yapmamız lazım.
Tuzak muzak yapalım. Hiçbir şeyim yok.
Evet oğlum, loot yapmamız lazım.
<laughs> Kerem ay Yağız gel şuraya tuzak kurak. Gel kurdum. Al et. Orası bir de gizli amına.
Ben ağzına sıçtım bu arada bıçakla onun.
Kanka sikerim bu ne amına koyayım.
Bir tane daha kurayım mı tuzak?
<laughs> Kur kur.
Bekleyelim de birazcık.
Bir yerden ilerlek. Abi ebenin amı ya.
Geri geliyor ya.
Vurdum buraya gel ya.
Bir kişi daha olmamız lazım bizim. 4 kişi normal olur da 3 kişi zorlaşıyor.
Hocam.
Kanka çok zor amına koyayım.
Durmuyor evde kanka, durmuyor orası.
Ölmüyor ya, loot yok.
Biz bir ev bulsak çok iyi olacak da.
Park mark bir şey bulsak var ya. Amınıza koyacağım yazıyor. <laughs> Bigfoot.
<laughs> Bigfoot'a bak.
SMS atıyor amına koyayım Bigfoot.
Gel gel. Şuraya da koyayım bir tane, dur. Girişe koyayım.
Koy koy. Bizim bu mekanda bir tane
Et bitti.
Bak koyayım.
dağımız vardı. Abi. Dağ evimiz vardı bizim burada, hatırlıyor musunuz mu? Neredeydi o?
Harbi neredeydi o ya?
Burasıydı galiba orası. Aa evet evet gel gel. Onun burada olması lazımdı. Anas.
Bastı
Amanızı sikeyim
Hayır ya.
bastı.
yazdı. <laughs> Salak bastı.
Bastı bastı.
Aa bura değildir ya.
Yakıt kutusu aldım, yakacağız.
Abi yukarı yukarı.
Fotoğraf çekmek için bir şey vardı burada. Fotoğraf için bir şey olabilir bak burada.
Ya boş ver şimdi fotoğrafı, bizi sikecek adam.
Harbi oğlum sikerim fotoğrafınızı. Ne yazıyor burada? Shelter 2, Shelter 3. 3'e mi gidek 2'ye mi gidek? 3'e gidek gel, 3 daha yakın.
Biz 3'e gittiğimizde şey vardı.
Fark etmez kanka, gidek birine hadi amına.
Zıpkın mı vardı?
Şu an hiçbir şeyimiz yok.
<laughs> Kanka geliyor çok yakın.
Yine bastı galiba.
Çok yakın.
Köprüde o zaman bir daha bastıysa.
Evet.
Evet.
Bu ne abi? Shelter'ını sikeyim senin.
Ya böyle shelter mı olur amına koyayım ya.
9 mm mermim var, haberiniz olsun.
Bana ver, bana ver, bana ver.
Burası da empty amına koyayım.
Bok yok lan.
Evet
Cidden bir bok yok
Ay
oğlum, bu nasıl bir bak.
ya.
amına koyayım.
Biz çok yanlış yere geldik ya.
Birazcık beklesin diye mi ya?
<laughs> Kanka beklemiyor orospu ya.
Bağırıp bağırıp duruyorum.
Gel lan şuradan şuradan. Sonra arkadan dolaşırız artık dolaşabilirsek. Aa ev.
Ne lan yerde?
Ha.
Ha mantarmış.
Oh abi gir direkt. Ama ev de tehlikeli ki adam her yere geliyor amına koyayım. Oğlum.
Kafamı sokarım ananın amına.
Cam.
<laughs> Tüpü al tüpü al.
Beyler yapmasaydınız bunu.
Tüp patlatırız aldım.
Yakıt kutusunu da buraya koyayım mı? Kapının önüne koyayım, sıkın kaçarken.
Oğlum öyle olur mu?
Gelsin sıkalım.
Eve mi girecek amına koyayım? Kapının önüne koyalım, bu eve gelecek ya, eve gelirken sıkalım amına koyayım. Evin içine girmeye çalışırken.
Nereye koyayım abi?
Cam.
Ya buraya
Koy şuraya.
Kanka kaçamayız.
koydum.
Camlar kesiyor. Camlar kesiyor bu arada ha. Canınız gider.
Şuraya şuraya.
Can gidiyor ama bana.
Bak buraya koy. Tuzak var mı? Selam diyor.
Nereye koyayım abi?
Geldi galiba.
Geldi.
Ya da germeye çalışıyor orospu ortamı. Kapat. Perdeleri kapat.
GPS sensör fırlatacağım suratının havası yerine.
Işıkları kapat, ışıkları kapat.
Anneanne saat sesi geliyor.
Tüpleri alıp gidelim mi? Sabah oluyor.
Ama çıkamıyor mu?
Sabah mı? Çıkar da.
Çıkar ya.
Bence onun bir yolu... Çıkıyormuş galiba. Gel. Gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel. Eve gir eve gir eve gir. Eve gir. Eve gir.
Yakıtı vurun, yakıtı vurun, yakıtı vurun, bir
Ben
Eve gir eve gir.
şey vurun.
Eve gir. Tüp patlatacağız tüp patlatacağız.
Orospu çocuğu kaç ya. Siktir git şimdi amına.
Nerede?
Kaçtı şurada, altıma sıçtım.
Tamam oğlum gitme gitme. Gelir gelir ben.
Orospu çocuğu Kerem. Burada burada amım büktü.
Kerem'e niye söyledin?
Amını sikim kaldım.
Gel. Gel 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 arkanda arkanda.
Gelemiyor mu oğlum o?
geliyor ya.
Vurdum vallahi.
Ne duruyor orada?
Geliyordu.
Piç. Ağaçların içi ya, o yüzden bekliyor orada. Aa vurdum. Pusuyor orada.
Mermimiz bitiyor. Mermimiz bitiyor he.
Hii! Lan ben mermiyi unuttum, sınırsız zannettim. Ananı sikeyim.
Evet.
Kan gel. Karşıdaki eve <laughs> gitmemiz lazım.
Tüpleri al, tüpleri al, tüpü aldım.
Al tüpü. Kanka burada burada. Burada orospu burada. <laughs>
Yakıt kutusuna vur, yakıt kutusuna vur.
Vuramıyorum, mermi bitti.
Peki tüpe yaklaş, tüpe yaklaş.
Ananı sikeyim. <laughs>
Çocuğum. Mermim bitiyor, mermim bitiyor.
Kaç oradan.
Su. Suya girdim amına. Orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Kanka ya.
Ama
Bıçakla dalıyoruz amına kodum yetisine. Kanka ben öleceğim. Medkitimiz yok.
kaçıyor, kaçıyor, kaçma lan!
Kanka.
Ya yeter, yeter lan!
Beyler acıdım size amına koyayım.
Can ver, can bir şey ver.
<laughs> Acıdım beyler.
Siktir git ya.
Ver.
Siktir git ya.
20 canım kaldı. Ya 20 canım kaldı.
Git şuradan amına koyayım. Öldüm amına
20 canım. Yapma,
Sikerim seni ha, vurma
sikeyim.
yapma, yapma.
lan!
Vurma, vurma, 20 canım var. 20 canım var, vurma.
Vurma, sikerim ben.
Ya kaldıramıyorum adamlarımı.
Beyler acıdım bak, bırakıyorum sizi.
Şurada da CS yaşasak mı?
Buyurun kendinize amına koyayım.
Kaldıramıyoruz, kaldıramıyoruz. Yetim kaldık.
Woods paramparça oldu. Oo, ne yapıyor lan beni havadan?
Ha aldım bunu. Ha bunu aldım. Ananı sikeyim.
Ne yapıyor amına koydum çocuğu?
Bak bak bunu da yapacağım. Bak bak bunu da yapacağım. Ananı sikeyim.
Oha. <laughs> Kanka
Oo!
Oğlum Yeti çok güçlü ya.
götümüzü sikti ya.
Şuna bak, şuna bak. Ama gene iyi dayandık ya. 500 canı kaldı piç.
Bayağı iyi dayandık. Bir gece dayanmışız. Tamam ben sesi kapatıyorum beyler.
Bak diyorum bak, bağırınca bizi buluyormuş.
Kapat.
<laughs> Hadi lan. Ben şimdi sizin götünüzü bir sikeceğim burada var ya. Bakayım. Ananı sikeyim. Oğlum bu ne? Oha! Yerlerini görüyorum lan. Gelin lan buraya. Götünüzü sikeceğim. Orospular. Nereye gidiyorsunuz siz? Beyler ben geliyorum, ben buradayım. <laughs> Selamünaleyküm. Of, oy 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 benim oğlum. <laughs> Ne oluyor oğlum? Anasını sikeyim. Götümü sikiyorlar.
Flex marka paralar dalga İstanbul kaos like favela. Daha fazla gaza değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Flex marka paralar dalga İstanbul kaos like favela. Daha fazla gaza değil bu Mazda. Bedenimiz
<laughs> Zıpkın gibi zıplıyorum. Anasını sikeceğim oğlum. <laughs>
Gösteriyorsunuz klipte silahlar ama dostlarım sağlam silahtan. Gangsta oldunuz, rapçi oldunuz, erkek olun lan biraz da. Emporio Armani 7 YS şap.
Enerjim bitti. <laughs> Geliyorum orospular, geliyorum. Neredeler bakayım bunlar? Oo, <laughs> sürü şekilde gidiyorlar bak şimdi. <laughs> Bırak lan. Orospu. Kendi kendine gidiyor. Ay sikerim kamera.
Vay orospular. Ya yavşaklar ya. <laughs> Neredeler la bunlar? Aha. Oha bir daha mı aşağı inmişler? Orospular ya. Buradan düşünce ölüyor muyum? Ananı sik. Orospular. Bu ne ya? Ne yapıyorlar oğlum bunlar? Zıpkından mı gidip geliyorlar ya? Piçler oynatıyorlar beni. Bekle lan. Yavşaklar. Al amına koyayım. Buraya tuzak isterdim. Tamam. Yakındalar yakındalar. Koş. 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 Aha. Aa ses işareti çıkıyor lan. Neredeler lan bunlar? Burada da değiller ki. Amına koduklarım 2 dakikada kaçıyorlar mı ya? Orospular ya. Amına koyayım. Ya buradalar. Aha. Vallahi gördüm bu sefer. Bu sefer gördüm oğlum. Bu Enes var ya kesin taktik veriyordur amına koyayım. Aa yemek yiyorum lan. <laughs> Ananı sikeyim hayvanı yiyorum. Neredeler oğlum bunlar? Aha eve gelmişler. Aha vallahi buradalar.
Flex marka paralar dalga İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil
Amına koyarım senin böyle. Senin böyle amına koyarım.
bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Flex marka paralar dalga İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama
<laughs> Ya bu nasıl oynanıyor oğlum? Amınızı sikerim sizin.
kafamız hasta. Yapıyorum hesap kitap, sen kafana takma canım, işler döner arka planda. Katılıyorum yoktum planda ama patladık gittik bir anda. Gösteriyorsunuz klipte silahlar ama dostlarım sağlam silahtan. Gangsta oldunuz, rapçi oldunuz, erkek olun lan biraz da. Emporio Armani 7 YS eşraftan, hepsini aldım kaçmadım masraftan. Siyah Mercedes like başbakan.
Tak amına kodum çocuğu.
Yok mesaim turluyorum etrafta. Şeklin puru fena görüyorsun ekranda.
Diğerleri bıçakla saldırıyor, bu pezevenk Yağız kesin amına koyayım.
Artık işim yok sevdayla efkarla. Belki severdin ya dert anlatsam ama para kazandırıyor ram pam pam. Flex marka paralar dalga
Aa, aa, amına. Ne oluyor oğlum? <laughs> Orospu çocuğu. Bu ne ya? Lan durduk yere şeyler at. <laughs>
İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Flex marka paralar dalga İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Giydim Paris formasını yaptım 10 milyon. Çok konuşuyorlar ama gerçek ortada.
Ne haber?
Çocuğu ya.
Seni sen...
<laughs> Kanka bak burada bug var bak.
Ha, amına koyayım işte GTA hareketi yapıyorsun amına koyayım.
<laughs> Amına kodum çocuğu. <laughs> Gel gel. Amına kodum. Ha? <laughs> Hazırlık yaptım lan size. Ne haber? Ne haber ha? Amına kodum.
Orospu çocuğu.
Amına kodum.
Adam var adam.
<laughs>